Oynarken bana en çok keyif veren 111 oyunu listeledim. 110 numara Buz Devri 3 Dinozorların Şafağı. Benim için nostalji dolu bir video olacak açıkçası çünkü kendisi internet kafe zamanlarımdan. Buz Devri küçükken televizyonda izlediğim ve çok sevdiğim bir seri. Belki birçoğunuz için de öyledir. Sid dublajı da sağ olsun bende inanılmaz yer etmiş bir karakter. Neyse ama ben daha önce hiç oyunlarını oynamamışım. İnternet kafede oyunlar kısmına tıklayınca gördüm bunu. Bir hevesle daldım hemen. Şimdi benim internet kafe muhabbetim de şöyle ki benim ilk kişisel bilgisayarım ta ben lisedeyken alındı. O zamana kadar hiç olmadı. Küçüklüğüm tamamen çakma Atari ile geçti. Aha da şu. Belki bilenleriniz vardır. Bayağı bir süre o milletin evine giden misafir çocuğu bendim. Bir gün bu internet kafe muhabbetini keşfettim. Daha küçüğüm ama o zamanlar da işte 1 liraya da 50 kuruş harçlık verirlerdi arada bizimkiler. Ben de parayı harcamayıp okul çıkışı internet kafeye giderdim. O zamanlarda hatırlayan olur belki. Saati 1 liraydı kafelerin. Ben de her gittiğimde yarım saatlik açtırabiliyorum kafeci abiden. Sürem bitince de hızlıca eve gidiyorum ki annemler nerede kaldın diye kızmasınlar. Yani online oyun falan da bilmiyorum. Oturuyorum masaya, oyunlar yazan yıldız simgesine tıklıyorum. Beğendiğim bir ikona basıyorum ve oynuyorum kalkana kadar. Eğer ki hoşuma giderse o oyun ertesi gün gelip tekrar oynuyordum. Olay bu. Buz devrine tıkladım demiştim. İşte oyunu yeni yüklemişlerdi herhalde. Çünkü daha önce görmediğim bir oyun olunca direkt göze çarpıyor. Mutlu oldum biraz. Daha filmleri de yakın zamanda izlemişim falan. Ve bayılmıştım oyuna. Sinematik sahneler falan vardı ve Sid olarak oynuyordum. Nasıl geçti o yarım saat bilmiyorum. Sürem bitince aşırı üzülmüştüm. Ertesi gün yine girdim oyunu oynamak için. Bilenler vardı, internet kafelerde Deep Freeze yüklü olurdu hep. Hala var mı bilmiyorum. Bu uygulama da işte sen ne indirdiysen ne yaptıysan bilgisayarda tamamen sıfırlayan bir uygulama. Şu anki gibi Steam save'imi buluttan çeksin zart surt yok. Bilgisayar kapandı mı gitti, geçmiş olsun. Ben de her seferinde oyuna baştan başlıyorum. Gidebildiğim yere kadar gidiyorum ama küçüğüm de yani iyi de oynayamıyorum. Çok fazla ölüyorum ya da gitmem gereken yerleri anlamıyorum falan. İngilizce de bilmiyorum daha o zamanlar, okulda gördüğümüz kadar işte ama yavaş yavaş ezberliyorum oyunu. Daha ileriye gitmek istiyorum çünkü oyunda farklı şeyler de var bir sürü diye düşünüyorum. Yeni bölüme geçtikçe bu sefer ne olacak acaba heyecanımı hala hatırlıyorum ama bu yarım saatle bir saatle olacak bir iş değildi diyorum bir yandan. Ne kadar hızlansam da ileriki bölümler yine zor. Hatta hiç unutmuyorum, gerçekten çocukluk travmalarımdan olabilir. Bir mağara bölümü vardı. Mağarada ilerlemen lazım işte. Düşmanlar var, platform yapman lazım falan. Ama abi çok düşman var. Hep ölüyorum. Zaten mağara çok karışık. Nereye gideceğimi çözemiyorum. Kaç gün boyunca süren bitmesin diye hızlıca mağarayı öğrenmeye çalıştım. Hiç bilmiyorum yani. Nefret edecek seviyeye gelmiştim ama hırs da yaptım. İlerlemek de istiyorum. Dedim cidden bu böyle olmayacak. Daha fazla oynamam lazım. Bunun için de para biriktirmem ya da bulmam lazım. Ama beklemek de istemiyorum. Ben de gidip annemin cüzdanından 5 lira aşırmıştım habersiz. Anne hakkını helal et valla. Sonradan borcumuzu ödedik ama olsun. Neyse hafta sonunda bizimkiler işteyken kardeşimi de aldım yalnız kalmasın diye internet kafeye kaçtık. Kaçtık diyorum çünkü yengemler bakardı bize bizimkiler yokken. Dışarı oynamaya diye internet kafeye gittik. Oturduk masalara, kardeşime GTA Kurtlar Vadisi açtım. Ben de buz devrine girdim yine. O gün de oyuna son girişim oldu zaten. Nedenini de anlatacağım ama yakalanma muhabbeti değil. En azından o gün için değil. Bir yandan kardeşime yardım ederken diğer yandan kendi oyunumu oynuyorum. Şimdi oyunu da biraz anlatayım. Genel olarak 3D platformer oyunu ama bazı bölümler 2D oluyor ya da oynanış platform Platformdan çıkıyor. Bölüm diyorum çünkü öyle ilerliyor oyun. Her bölümün başlangıcında ve sonunda sinematik bir sahne giriyor. Hikaye akışı filme paralel olsa da tamamen aynı değil. Biraz oyuna göre düzenlemişler. Sid olarak başladığınız bölümde de oyunu öğreniyorsunuz. Yani o kadar uzun bir öğretici var ki gerçekten açtım videosunu izledim tekrardan yazı yazmadan önce. Ben bunu her gün nasıl sıkılmadan yapmışım dedim ya. Şimdi herhangi bir oyun o şekilde tutorial çıkarsa karşıma Alt F4 çeker çıkarım. Her şeyi gösteriyor. Her şey için bir yazı çıkıyor karşına kocaman. Nasıl yürüyeceğinden çift zıplamaya kadar her yeni mekaniği öğretiyor sana oyun. Neyse Sid olarak başlıyorsun demiştim. Bildiğiniz platform oyunları gibi ilerliyorsunuz. Sid normalde tembel hayvan ama oyunda da her şeyi yapabiliyor. Saldırıyor, zıplıyor, işte zıbam diye yere çarpıyor kendini falan. Oyunun para birimi meyveler, bir yandan onları topluyorsunuz. Topladığınız meyvelerle de güçlendirmeler alabiliyorsunuz. Maksimum canınızı arttırmak gibi. Platform kısmında farklı mekanikler de ekleniyor derken Sid kısımları o şekilde ilerliyor. Ama oyunun en eğlenceli kısmı Diego ile Ceylan kovaladığımız bölüm. Bu bölümde o kadar zorlanmıştım ki ben kontrol etmesi çok zor gelmişti bayağı ama alışınca en sevdiğim kısmı olmuştu cidden. Oraya geçmek için hızlıca oynardım oyunu ama yani 2 dakikalık yapmışlar koskoca oyunda orayı da. Tadı damağında kalıyor, başka da yok oyun boyunca. Çok şükür oyunun başlarında da her seferinde tekrar oynayabiliyorum yani. Bu bölümden sonra da zaten o Allah'ın cezası mağara kısmı var. Sana var ya, sana lanet olsun. Çocukluğumda kara bir lekesin gerçekten. Sonradan izleyince pek bir şey yokmuş gibi ama olsun, seni her hatırladığımda böyle söveceğim. Sonraki bölümde de Sid yumurtaları kartopu yapıp sürüyor. Kartopunun üstündesiniz direkt. Mağaradan sonra bayağı rahatlatıcıydı yani. Buzda kaydığınız ve şu kaya süren kuşlarla çarpıştığınız yerler hariç. Tüm yumurtaları topladığınızda da dinozor annemiz geliyor. Onun sinematiği giriyor. Hanım hanım onlar benim <laughs> yavrularım dediği sahneyi izlediyseniz zaten unutması imkansız. Güzel yaptım ha. İşte o dinozor. Sizi kovalamaya başlıyor bir ama bize doğru koşuyoruz. O yüzden nasıl engeller geliyor görmüyorsunuz. Eğlenceli ama alışana kadar orada da bayağı acı çekmiştim. Sonrasında Splat olduğumuz bir 2D sekans var. Karakteri de biliyorsunuz işte zaten şu ceviz için ortalığın içine eleman. Üçüncü filmde de bizimkinin dişisi geliyor ekstra. İyice karışıyor ortalık. Neyse standart bir platformla oynuyorsunuz o şekilde. Ondan sonra da oyunun yarısını kaplayan bug kısımları var. Bak şu tek gözü kapalı eleman. Çatlak bir şey. Onun kısımlarında çok hareketliyiz ama çok. Sallanıp fırlıyoruz. Sarmaşıklarda kayıyoruz. Bir sürü yere tırmanıyoruz ve en önemlisi savaşıyoruz. Savaş kısımları bayağı bir yer kaplıyor. Bak bir sürü farklı eşya kullanabiliyor. Silah, bomba, roket vesaire. Birçok düşman da var. Boss gibi savaşlar da var. Bir saatlik oynadığım zamanlar bak bölümlerinin başına kadar gelip biraz daha ilerleyebiliyordum ama o kadar oluyordu artık. Bu 2,5 saatlik oturuşta bayağı da ilerlemiştim ve o kadar fazla Buck'la oynamak zorunda kalmıştım. O kadar çok savaşmıştım ki o gün artık bu oyun bana yeter dedim. Zaten bir saatlik kısmını yalayıp yutmuşum ama oyunu hiç bitiremedim. Sonradan da tekrar girmedim. O uzun bug kısımlarını tekrar oynayasım gelmedi. Zaten tekrardan o kadar uzun ne zaman oturdum bilgisayara hatırlamıyorum. Yarım saatlik muhabbetlere geri dönmüştüm uzun bir süre. Zaten o kadar süreli daha ilerisini de göremeyeceğim için tekrardan girmedim yani. O yüzden bu listede bitirmediğim halde bulunan birkaç oyundan biri. Speedrun kastığım, oynarken her seferinde keyif aldığım, buz devrini sevdiğim, ilk kez bir saatin üzerinde bilgisayara oturmama vesile olduğu için kesinlikle bu listeye girmeli demiştim. Anılarım biraz eski olduğundan da alt sıralarda kaldı ama olsun, sonuçta burada.
Videoyu hazırlamak için oynanış videosunu tekrardan izleyeyim dedim. Aslında genele bakınca çok da kötü oyun değilmiş. Puanına baktım sonra Metacritic'ten 7 puan almış orada da. Gayet okey. Oynamadığım kısımlarda da güzel bölümler varmış açıkçası. Dinozorla uçtuğumuz bir arkadan bir de yandan bölüm varmış mesela. Ya da ilk kaçış sekansının Rudy'li versiyonu varmış. En sonunda da Rudy boss fight'ı varmış. Ondan sonra oyunu oynayabilir miyim diye baktım. Store'lardan kaldırılmış tamamen. Fiziksel kopyasını bulacaksın da konsol alacaksın da anca öyle. Torrent falan da kullanmıyorum ben. MyAbandonware'da varmış aslında. Biraz araştırdım şu sıralar güvenlik durumu nasıl diye. Yorumlar çok karışık diye orayı da saldım. Bu bahsettiğim MyAbandonware'ın muhabbeti de artık satıştan kalkmış ve satış döngüsünü bitirmiş oyunları size sunması. Teknik olarak kimseye zarar vermiyorsunuz oyunları indirerek fakat yine de yasallığı tartışılır tabii. Oynamak istediğiniz eksik oyunlar varsa belki bakabilirsiniz. Ama dediğim gibi güvenlik konusunda emin olamadığım için ben kullanmadım, kullanmam. O riski alıyorsanız bakın. Neyse, sonuç olarak oyunu tekrardan deneyemedim. Ama tekrar oynasam belki de bu listeyi almayabilirdim şu anki halimle. O yüzden tatlı hatıralarda kalması çok daha iyi. 110 numara Buz Devri 3 Dinozorların Şafağı diyoruz. Sizin de böyle aslında kötü olduğu halde nostaljik duygularla bağlı olduğunuz oyunlar var mı? Paylaşırsanız vallahi yorumlarda sohbet ederiz. Hem bana destek olmak hem de listenin devamını kaçırmamak için de abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoya kadar hoşçakalın.